Merhaba genigarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta Ultimatrix yani kötü Ben 10 modunu gösteriyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk karakterimiz ateş topundan başladık. Ateş topunun görünümü çok felaket duruyor. Kırmızı siyah oluşu çok güzel, hoşuma gitti. İlk özelliğimiz böyle etrafımızda dev bir ateş yapabiliyoruz arkadaşlar ve bu herkesi öldürüyor. Yerlerde yanık izleri oluyor. Oğlum çok felaket. Ve ikinci özelliğimiz ise yanlara doğru ateşler yollayabiliyoruz. Çapraz ateş arkadaşlar. Ve üçüncü özelliğimiz arkadaşlar, bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Kullanılmıyor. Neyse, dördüncü özelliğimize geçelim. Dördüncü özelliğimiz güneşten enerji çekiyoruz ve güneş patlaması, hayır. Arkadaşlar çok felaket bir şey, güneş patlaması yaptık. Ve bu özelliği tekrar göstereceğim. Yerlerden taş çıkartabiliyoruz ve taşlar havada kalıyor öyle. Diğer özelliğimiz uçma özelliğimiz. Böyle uçuyoruz arkadaşlar. Altımızdan böyle bir alev çıkıyor. Biraz uzaktan göstereyim oğlum. Böyle bir alev çıkıyor arkadaşlar altımızdan. Ve çok felaket mod arkadaşlar. Ben çok beğendim. Neyse, bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Sıradaki karakterimize geçtik arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz yaban köpek. Yaban köpeğin dönüşme animasyonu çok felaket bir şekilde olmuş arkadaşlarım. Oğlum çok felaket dönüşme animasyonları var lan. Ya. Wow. Arkadaşlar çok felaket olmuş. Pençelerini çıkartıyor ve havlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yaban köpeğin ilk özelliği koşmasına bakalım bir. Koşması çok değişik duruyor. Ve böyle yukarı zıplayabiliyor. Aynı kurbağaya benzemiş la. Arkadaşlar ilk özelliğimiz yukarıya zıplayıp aşağı atlıyoruz ve dev bir patlama atıyoruz. İkinci özelliğimiz ise böyle pençe atabiliyoruz ikili arkadaşlar. Ve biz her yeri yeşil görüyoruz. Çok değişik bir şekilde. Ve üçüncü sıradaki karakterimize bakalım arkadaşlar hemen. Sıradaki karakterimiz neymiş? Sıradaki karakterimiz 4 kol arkadaşlar. 4 kolun dönüşme animasyonu çok felaket. Alttan kollarımız çıkıyor ve büm, ben 4 kolum. Arkadaşlar çok felaket olmuş. İlk özelliğimiz Ultimate Jump. Yani biz aşırı yükseğe zıplayabiliyoruz ve zıpladığımız yerden uy değişik böyle kayalar fırlıyor etrafa. İkinci özelliğimiz yerden taş atıp atabiliyoruz böyle. Attığımız yerden de böyle parçacıklar çıkıyor arkadaşlar. Ve üçüncü özelliğimiz ise yerden taş çıkartabiliyoruz. Oğlum çok felaket lan. Ve en son özelliğimiz ise ellerimizle patlatma yaratabiliyoruz arkadaşlar. Bu da çok felaket bir özellik olmuş.
Arkadaşlar ben hepsini çok beğendim. Çok felaket özellik. Koşması falan böyle. Görünümü de çok güzel olmuş arkadaşlar. Böyle vurabiliyoruz. Eğildiğimizde de böyle duruyor arkadaşlar. Çok değişik duruyor. Ve bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Sıradaki karakterimize bakalım arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz neymiş? Dönüşme animasyonundan görelim oğlum. Karakteri bilmiyorum. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz Şimşek Kız. Şimşek Kız'ın dönüşme animasyonu çok felaket. Ve kırmızı ve maviyiz oğlum. Mavi ne alakalı lan? Biz her zaman kırmızı olmamız gerekiyor. Arkadaşlar Şimşek Kız'ın koşması gayet iyi. Yani çok hızlı koşmuyor, çok da yavaş da koşmuyor. Yani bence iyi arkadaşlar. Ve böyle animasyonu var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş. İlk özelliğimiz ayaklarına tekme atabiliyor. Ve de bir kasırga yapabiliyor. En sonunda bir de böyle etrafa rüzgar yayıyor arkadaşlar. Kasırga oğlum. Neyse arkadaşlar. Şimşek Kız'ın çok bir özelliği yok. Şimşek Kız koştuğunda birilerine hasar verebiliyor diye biliyorum. Deneyelim arkadaşlar hemen. Şöyle şunların üzerinden geçeceğim, üzgünüm. Yok arkadaşlar vermiyor. Ama kesin. Arkadaşlar sıradaki uzaylımız Gri Madde. Gri Madde'nin dönüşme animasyonu böyle. Dönüşme animasyonu çok değişik olmuş. Oğlum aşırı iyi lan dönüşme animasyonu. Aa, küçülüyoruz. Arkadaşlar neyse, Gri Madde'nin ilk özelliği. Arkadaşlar bilmiyorum ilk özelliği ne. Bir robotta deneyeceğim. Robot var mı yakınlarda? Robot, robot buraya gel. Acaba arkadaşlar ben bunları değiştirebiliyor muyum? Bunu merak ediyorum. Allah belanı vermesin. Ne yaptım lan ben? Şuna basarsam. Gel buraya. Gel buraya. Ben seni kontrol edebiliyor olmam lazım. Olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen sıradaki karakterimize bakalım. Sıradaki karakterimiz neymiş? Arkadaşlar sıradaki karakterimiz Elmas Kafa. Elmas Kafa'nın dönüşme animasyonu çok felaket. Hayır, her yerimiz elmas oldu ve ben elmas kafayım. Arkadaşlar elmas kafa çok güzel olmuş. Çok beğendim arkadaşlar ben. Elmas kafanın ilk özelliği yerden dev bir elmas çıkartabiliyoruz ve bunu her yere yapabiliyoruz arkadaşlar. Oğlum çok büyük bir elmas çıkartıyoruz lan. Artık zenginiz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci özelliğimiz ise her yere elmas atabiliyoruz. Artık siz zengin oldunuz. Alın bu elmasları. Oğlum yerden elmas parçacıkları çıkıyor. Attığımız elmaslar kırılıyor. Ve en son özelliğimiz ise etrafa bir ayak darbesi yapıyor. Ne olduğunu anlamadım arkadaşlar pek. Şöyle bir basılı tutacağım. Bir daha deneyeceğim o özelliği şimdi arkadaşlar. Çok merak ediyorum bu özellik. Artık zenginiz. Elmas yağacak arkadaşlar. Bakın elmas yağıyor havadan. Bu özellik ne bilmiyorum arkadaşlar ama yere böyle bir patlanma atıyor. Çok bir özelliği yok. Ve bir sonraki karakterimize geçelim. Arkadaşlar sıradaki karakterimize bakalım hemen. Sıradaki karakterimiz neymiş? Sıradaki karakterimiz kol kanat arkadaşlar. Dönüşme Animasyonu da çok felaket. Oğlum bu mod ne kadar iyi lan. Arkadaşlar böyle dönüşme animasyonumuz var. Oha oğlum, çok gerçekçi lan. Arkadaşlar bu Minecraft'taki en gerçekçi dönüşme animasyonu ben modu. İlk özelliğimiz gaz atabiliyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ve uçma özelliğimiz arkadaşlar en felaket olanı. Durun bir dakika yapacağım. Uçma özelliğini kullanamıyorum özde. Arkadaşlar uçma özelliğimiz böyle. Uçma özelliğimiz çok hızlı ve çok felaket. Oğlum bu taşlar hala düşmemiş buradan. Neyse arkadaşlar uçma özelliğimiz de böyleydi. Önden de böyle gözüküyor. Ve bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Sıradaki karakterimize bakalım arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz güncelleme arkadaşlar. Güncellemenin özellikleri çok felaket arkadaşlar. Oğlum güncellemeye dönüşmek harbi ya. İlk özelliğimiz böyle bir elimizle patlama yaratabiliyoruz. Ellerimiz kocaman oluyor. Ve gözümüzden lazer atabiliyoruz arkadaşlar. Patlayan bir lazer bu. Ve en son özelliğimiz arkadaşlar, golemle birleşebiliyoruz arkadaşlar. Hemen golemi çağırayım. Arkadaşlar demir golemi böyle upgrade yapıp dev bir... Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar çok felaket oluyoruz. Elimizle yine böyle vurabiliyoruz. Ve oğlum çok güçlü olduk lan. Oğlum çok iyi lan. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Neyse arkadaşlar bir sonraki karakterimize geçelim. Sıradaki karakterimiz neymiş arkadaşlar hemen öğrenelim. Sıradaki karakterimiz Gölge Hayalet. En korktuğum karakter arkadaşlar. Bu karakter istediği kişiyi kontrol edebiliyor ve hiç kimseye acımıyor arkadaşlar. Dönüşme animasyonu bu şekildeydi. Ve görünümü hala çok korkunç. İlk özelliğimiz ne bilmiyorum arkadaşlar, kullanamıyorum. İkinci özelliğimiz ise hala kullanamıyorum. İkinci özelliği de bilmiyorum. Üçüncü özelliğimiz korku dumanı yayıyor arkadaşlar herkese ve bu herkese hasar veriyor diye biliyorum. Arkadaşlar ilk özelliğimizi hemen deneyelim şöyle. İlk özelliğimiz başka kişilerin yerine geçebiliyoruz ve böyle istediğimiz kişiyi kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Ve aynında kurtulabiliyoruz arkadaşlar böyle. Bakın hemen Creeper'ın yerine geçtim ve Creeper'ı orada bıraktım arkadaşlar. İkinci özelliğimiz ise bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım ama böyle bir patlama yaratıyor. Şöyle önümüzde bir patlama yaratıyor. Ve korku dumanı yayabiliyoruz arkadaşlar. Artık hepsi beni korkunç bir canavar olarak görüyor. Ve vurma animasyonlarımız da var arkadaşlar. Böyle vurma animasyonumuz var. Ve uçabiliyoruz arkadaşlar. Uçmamız da böyle arkadaşlar. Ve bir sonraki karakterimize geçelim. Arkadaşlar sıradaki karakter hemen ne öğrenelim arkadaşlar. Bu karakter yüzen çene ve yüzen çenenin dönüşme animasyonu en felaket olan arkadaşlar. Çok korkunç duruyor arkadaşlar gözleri falan. Ve oğlum çok iyi lan. Arkadaşlar yüzen çene böyle gözüküyor ve böyle bir çene darbemiz var. Çene dediğime bakmayın, yuvarlak bir Bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ve suda çok hızlı gidebiliyor. Suda boğulmuyor arkadaşlar. Ve bir sonraki karakterimize geçelim. Arkadaşlar, bu modda bir de size Kevin 11'i göstermek istiyorum. Kevin 11'in özellikleri çok felaket arkadaşlar. Görünümü de böyle ve böyle çok değişik bir şekilde duruyor. İlk özelliğimiz ateş topu atabiliyoruz ve her yeri yakıyoruz arkadaşlar. Bütün karakterlere sahibiz bildiğiniz gibi. Omnitrix'teki bütün karakterlere sahibiz. İkinci özelliğimiz Ultimate Jump. Böyle çok yükseğe zıplayabiliyoruz. Ve elmas atabiliyoruz arkadaşlar. Ve tornadomuz var, yani böyle dönebiliyoruz arkadaşlar. Uçmamız var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Uçmamız da varmış arkadaşlar. Ben Kevin 11 çok beğendim. Görünümü çok iyi duruyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oğlum bu bedeni bu kanatlar nasıl taşıyor? Hadi bay bay amigolar.